Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin yüz otuz dokuzuncu ayetinde Yüce Rabbimiz bizlere çok net bir ilke koyuyor. Ve diyor ki Estaizu billah ve la tehinu ve la tehzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Gevşemeyin. Asla hüzünlenmeyin. İnanıyorsanız üstünsünüz. Burada sözlerime son verirken sizlerin şahsında tüm Mısır halkına şunu söylemek istiyorum. Ya Mısır, ya ümmet dünya, irfa' rasek, ente Masri. Ey Mısır, ey dünyanın annesi, kaldır başını, sen Mısırlısın. Hepinizin yolu, bahtı açık olsun diyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Me'asselame.
Çek onları. La çabuk çek.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyoruz.